Efendim herkese merhaba. Orhangazi İznik Gölü kıyısındayız. Şu anda üzerinde bulunduğum yeri size tanıtmayı isterdim ama bugün biraz daha böyle sosyal sorumluluk adına, farkındalık adına bir video sizler için çekmek istedim. Üzerinde bulunduğum toprak parçasında yaklaşık beş yıl önce benim boyumu aşan miktarda bir su vardı. Bizim çocukluğumuzun ciddi bir kısmı şu bölgede geçti ve burası bizim boyumuzu aşıyordu yüzerken ve suya girdiğimiz vakitlerde. Ama şu anda gördüğünüz gibi hem gerimde birazdan göstereceğim hem de daha ileriye doğru göl daha fazla metrelerce çekilmiş durumda.
Şu anda gördüğünüz ilk toprak parçası, önümdeki ilk yeşilliğin önündeki toprak parçasından su başlıyordu efendim. Bundan çok uzun yıllar önce değil, yaklaşık iki sene önceye kadar su tam olarak buradaydı. Hatta birkaç ay öncesine kadar buradaydı.
Biz İznik Gölü çöl olmasın diyoruz. Tabii bunların başlıca sebeplerinden birkaçını sizler için sıralayabilirim. Yanlış tarımsal ilaçların kullanılması, su tüketiminin çok fazla olması, bölgede bulunan fabrikaların ciddi anlamda su tüketimi gölü çok kısa sürede bu hale getirdi.
Şu anda iskelenin son ayağında sadece su var. Gördüğünüz gibi başlangıcından sonuna kadar kurumuş durumda.
Evet, belli zamanlarda göl belli miktarlarda çekiliyordu. Yalnız ben yaklaşık otuz yıldır ilk kez gölü bu kadar fazla çekilmiş ve bu kadar kurak bir şekilde gördüm. Çünkü daha önceki çekilmelerde bölgesel olarak çekilmeler oluyordu ve yağışların artmasıyla birlikte de o bölgesel çekilmeler kısa sürede suyla dolup eski haline geliyordu. Ama şu anda gölün üzerinde bulunduğumuz yerde ciddi anlamda bir çekilme var. Sahilden suyun ilk bulunduğu yere kadar yaklaşık bir elli altmış metrelik su çekilmesi var. Biz İznik Gölü çöl olmasın diyoruz. Bu anlamda da herkesin e, elini taşın altına koymasını diliyoruz. Özellikle yerel yöneticilerin, özellikle e, doğa ve çevrecilerin bu anlamda biraz daha duyarlı olmalarını diliyoruz.
Ve göl suyunun en önemli özelliklerinden bir tanesi zor durumlarda, susuz kalınması durumlarda içilebilir olması. Bu da hayati önem taşıyor İznik Gölü'nde tabii ki.
İznik Gölü'nde böyle bir farkındalık e, videosu çekerek sizlere tanıtmak istedim. İznik Gölü'nü başka bir videoda güzellikleriyle, özellikleriyle yeniden sizlere tanıtacağım elbette. Şimdilik Orhangazi kıyısından, İznik Gölü'nden herkese selam ve sevgilerle. İznik Gölü çöl olmasın. Görüşmek dileğiyle.